Bu sabah tesadüfen uyanmadın. Sen seçildin. Tam olarak ne olduğunu bilen üstün bir zeka tarafından yönlendirilen sen kimsin? O varoluş nedeni ve olağanüstü potansiyel şu anda içinizde yaşayan. Ayağa kalkmaya, kendinizin en özgün ve en iyi versiyonuna erişmeye, kendinizi sonsuz olasılıklar alanıyla uyumlu hale getirmeye ve gününüze bir olarak başlamaya çağrılıyorsunuz. Gerçek mucize işçisi. O halde gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın. Vücudunuzun yavaşlamasına izin verin ve teslim olun. Korunuyorsunuz. Bunun farkındasın ve sen önderliğinde bir günün mimarı olmak üzeresin. Amaç, eşzamanlılık ve içsel güç. Yavaşça burnunuzdan havayı içinize çekin. Ağzınızdan yavaşça bırakın. Bir kez daha. İlham vermek. Göğsünüzün genişlediğini hissedin. Süresi dolacak. Vücudunuzun rahatladığını ve hafiflediğini hissedin. Nefes aldıkça farkındalığınızın nasıl genişlediğine dikkat edin. Sen ismin değilsin. Bu senin işin değil, günün bekleyen işleri bile yok. Ben yaşayan bilinç, bu geçici bedende yaşayan ilahi bir zekadır. Sen mevcudiyetsin, siz algısınız. Sen sınırsızsın, sizi çevreleyen kuantum alanı izole düşüncelerinize yanıt vermiyor ama titreştiğin duygulara. O halde şimdi Kontrol etmenin zamanı değil. Zamanı geldi deneyimlemeyi seçtiğiniz gerçekliği derinlemesine hissedin. Kalbinizle bağlantı kurun. Bu alanı hissedin. Dikkatinizi göğsünüzün ortasına getirin. Bu noktada yavaşça nefes alın. Bunu yaparken ben de şunu söyleyeceğim, dönüştürücü olumlamalar. Bunları zaten tecelli etmiş hakikatler olarak kabul etmenizi istiyorum. Zorlamaya çalışmayın. Sağ şekillenmelerine izin verin kalbinizin, zihninizin ve bedeninizin içinde. Ben ilahi olanın insan formundaki ifadesiyim. İçimden taşan sevgiyi, gücü ve manyetik enerjiyi yayıyorum. Vücudumdaki her hücre sağlık, canlılık ve sınırsız genişlemeyle titriyor. Mucizeler benim doğamın bir parçası. Gün içinde bunları hafif alıyorum. Görünmeyene güveniyorum çünkü biliyorum ki evrensel zeka alanı her zaman benim lehime komplo kuruyor. Bugün kontrolü bırakıyorum ve eşzamanlılığın, berraklığın ve akışın kanalı oluyorum. Titreşimim gerçekliğimi şekillendiriyor. Ve bugün frekansımı arttırmayı seçiyorum. Arzuladığım mucizelere layıkım. Çünkü bunu biliyorum, ben bir mucizenin ta kendisiyim. Evren şu anda içimde yaşayan gerçeği yansıtacak şekilde kendini yeniden düzenliyor. Bugünü sanki dilediğim her şey gerçekleşmiş gibi geçiriyorum. Yetiştirdiğim her düşünce olağanüstü sonuçların tohumlarını ekiyor. Israr etmiyorum, ben çekiyorum. Benim paragrafım ve alıyorum. Artık geçmişin anılarına göre yaşamıyorum.
İnşa etmeyi seçtiğim vizyona göre yaşıyorum. Hayal ettiğim gelecek şu anda varoluş halim aracılığıyla örülmekte. Bolluk, sevgi ve sonsuz olasılıkların frekansına uyumlandım. Sinir sistemim sakin, kalbim alıcıdır. Zihnim açık ve uyanık. Şimdi nefes al. Bu titreşim alanında dinlenin. Duyguların yüzeye çıkmasına izin verin, zorunluluktan değil ama saf bir minnettarlıktan. Arzuladığınız gerçekliği yaşamanın ne anlama geldiğini keşfedin. Sevinci hisset. Huzuru hisset. Özgürlüğü hisset. Bu hislerin ışık dalgaları gibi vücudunuzdan akmasına izin verin. Hayal görmüyorsun, ben hatırlama ki her zaman öyle olmuştur. Yavaşça bu ana geri dönerken geliştirdiğiniz tüm duyguları yanınızda getirin. Ah, artık bu işe başladığı zamanki kişi değil. Kaderinizle yeniden uyum sağladınız. Şu anda evrene yeni bir titreşimsel imza yayınlıyorsunuz. Derin bir nefes alın, parmaklarınızı yavaşça hareket ettirin, omuzlarınızı hafifçe döndürün. Eskiden gülümserdi. Bu yeni bir mucizevi hayatın başlangıcı. Ah, bunu zorlamaya gerek yok. Sadece öyledir. Yaşamak istediğin şey ol. Bugün şöyle yürüyorsun, gerçekliğinizin yaratıcısı, koşulların rehinesi olarak değil. Peki nasıl? Titreşiminizi seçeceğiniz frekansta ustalaşın. Ora, gözlerini aç ve gününüze bir amaçla başlayın. Saha dinliyor. Eğer bu sizi etkilediyse bir sonraki adımı atmaya hazırsınız demektir. Eğer her gününüzü bu berraklıkla, bu yüksek titreşimle ve görünmeyene olan güvenle yaşamak istiyorsanız, o zaman bu çağrıyı görmezden gelmeyin. Sabitlenmiş yorumda özel e-kitabı bulacaksınız. Joe Dispenza'nın QRV yöntemi, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayata ulaşmak için günde 5 dakika. Bu yöntem doğrudan, pratik ve derindir.
Bu, otomatik pilotta yaşamayı bırakıp niyet, ruh ve gerçek güçle tezahür etmeye başlamaya karar verenler için artık mucizeleri beklememize gerek yok. Şimdi mucize olma zamanı. Sabitlenmiş yorumdaki bağlantıya erişin, e-kitabınızı indirin ve başvurmaya başlayın. İlk birkaç gün içerisinde değişimi hissedeceksiniz. Ve eğer bu mesaj size hitap ettiyse videoyu beğenin, kanala abone olun ve zile tıklayın. Çünkü burada motivasyondan çok daha fazlasını bulacaksınız, dönüşümü bulacaksınız.